Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yağız'a bana bir saat önce abi kışkırtma çekti. Sonra mal abi bana şu gördüğünüz gibi no clip'in ve şeyin <laughs> ben tabi duyamıyor. No clip'in ve Volek'in abi açılışını attı. İşte geri zekalı tam bir. Neyse, şaka şaka, geri zekalı değil de harbi abi attı. Ben de abi attı diye onu trolleyeceğim. Beni trollemişti. Öcümü alacağım. Kanka geldim.
Hadi çabuk başlayalım da bir dakikamız kaldı neredeyse.
Aman ok. Neredesin?
Neyse var.
Sinirde misin? Şerefsiz. Nereye kurdun nereye?
B'ye.
O bombayı gördün mü abi?
Sen kazandın ki.
Oğlum GG. Bu round GG de öbür round'u ne alırsın?
Niye ki?
Abi tryhard'a geçiyorum. Dur abi tryhard'a geçiyorum. GG'sin oğlum sen zaten 1-1. Oğlum info ver info. Let's info.
Nereye vereyim? Bekle şeye gideceğim işte B'ye. A'ya gideceğim A'ya.
A'ya harbi harbi geliyor musun? Harbi harbi. Anası. Abi kendimi kör ettim ya. Sol tıka bastım yanlışlıkla kanka. Abi. Ben niye sol tıka bastım ki harbi?
Ben yine A'dayım. Öyle dedin ya, tryhard moda geçtim.
Oğlum kendime flash attım. Sağ tıka sol tıka bastım yanlışlıkla.
Aa bak yine kendimi kör ettim ya. Yine mi kör olacağım? Sen harbi malsın ya. Abi yine kazandım. Ben abi kurucu mu olsam acaba?
Bu kardeşim ya nereye vuruyorsun? Abi.
Abi çözülmüyor. Ha.
Abi ne kadar iyi oynuyor. Öldüm.
Abi yemin ederim ya. Oynayamıyorum ya.
Hadi lo.
Oğlum ben A'nın üstüne geçene kadar sen geliyorsun. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Şu an abi A, harbi A, harbi harbi A'ya geçtim.
Belki ben A'ya gitmiyorum. Onu ne yapacağım?
Harbi of.
Belki de A'ya gidiyorum, onu ne yapacağım?
Aa full bomba atıyorsun.
Ana.
Abi taramalı olmuş bir de.
Taramalı lan bu. Taramalı.
<laughs>
Kardeşim ya.
Abi bu arada saklanmak da var. İstersen saklan. Da bulurum %100.
Abi bulursun, ben saklayayım o zaman.
Ha saklan abi, bana ne? İstediğin yere saklan.
Abi bulursan bu arada hilesin.
Abi ben abi hile açmayı bile bilmiyorum. Gelip hilesin diyorsun ya.
Ya bulursan değil de işte. Ben de abi nokta falan açma yani. Açtıysan abi olsun yani. Bir kere denedin abi, ben biliyorum, sen dedin ki bana işte hile açabilir miyim lütfen dedim, ben de sana yani.
Niye no clip açayım? Abi hani saklanacaktın lan ya.
Beni bu arada bulamazsın.
Ha bu arada oyunumuzda farklı birileri mi var?
Yok.
Abi bu ne? Niye bu full?
Bomba ben
Şerefsiz B kurdu ya.
abi tek infom abi bombayı B'ye kurdum. Yok ben şimdi.
Geber. Oğlum o kadar da kolay yere saklanmaz. Ya patladı ya. Patlamamış oley.
Hayır ya, 3-3 bu sefer aldım bu arada.
Ha bok.
He. Bu arada kanka bu sefer saklanacağım, benim bulmam gerekiyor.
Hadi lan oradan. O mala bak. <laughs> Geçen abi daha demin gördük, iğrenç bir yere saklanmışsın.
Ben bende bir şey yok bu.
Abi tek infonu ver, neredesin?
Benim doğma evimdeyim.
Hemen info vermeyeceğim hala.
Benim doğma evimdeyim. Abi no clip açmıştım ya. Tamam. Kapattım.
Şerefsiz. Oğlum şu demirliklerden gözüküyorum, ben de vurdum kafana. Oğlum bak. Ay, şerefsiz. Oğlum bak, ben bulurum demedim mi? Adam gibi bir yere de saklansan. Abi doğru düzgün bir yere de saklansan bulurum. Doğru düzgün oyna şu oyunu ya.
Nereye saklandım?
Oğlum ya da istersen saklanmayabilirsin de. Hangi kapı?
Bizim oradaki CT kapısı. Bak sıkıyorum.
<laughs> Abi.
Beni nasıl gördün abi ben
Abi rastgele sıktım. <laughs>
Ya bana ne? Ya
Abi açmadım açmadım, bir şey yok mal. Oğlum açmayı bile bilmiyorum ya.
bu sefer de benim duvar arkasına vurursam bu arada yemin ederim öldüm.
As ya. Ya. <laughs>
Yine alacağım.
Alırsın alırsın hadi.
Gel abi.
Abi CT kapısı mı?
Bana gel gel. Duvar arkasından deneniyor.
Abi.
Gördün mü?
Never gonna make it. Şaka şaka. Ha ne? <laughs> Hadi smoke içi vurursam. Ya abi ya bir git. Aa ben adam gibi abi AWP çekiyordum. Tamam bir daha AWP çekiyorum abi. Abi kapı arkası vurursam ama abi harbi şey falan açık değil. Kapı abi CT kapısı arkadan vurursam abi ne verirsin?
Allah kendimi flashladım. Ne veririm, bir şey vermem kardeşim.
Deniyorum. Yakın geçiyor mu abi?
Abi ben bombayı bilmiyorum. Oha tam değecek gibi oluyor lan. Buraya attı.
Dur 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 abi ben seni vuracağım ha buradan. Ben CT kapısındayım.
Ya oğlum ben hep kendime bomba atıyorum.
Ha mal ya. Abi CT kapısında seni pusuyorum.
Ben de.
Ne? Abi sen ölmedin.
Kaç canım var lan?
Ha, senin kaç canın var lan şerefsiz. Hile açmış bir de senin kaç canın var diyor lan.
He aynen.
<laughs>
Abi benim boş ver bak. Benim ikisine yüzlük abi söylemiştim işte.
Abi çok kötü bir silah aldım ya. Hiç yakın geçiyor mu?
Hem kapı arkası hem de duvar arkası vurursan abi, pardon hem CT arkası hem de kapı arkası vurursan yemin ederim hilesin. Vallahi billahi hilesin.
<laughs> Git lan oradan.
Abi mal ben bunu biliyorum. Abi ya.
<laughs> Mal. <laughs> 4 can kala bu arada. Aa Deagle çektim lan, gel gel. <coughs> Abi %100 hile açtım bak. Benden demesin.
Hile mi açtın?
Sen.
Ben mikrofonu açmadım. Bana ne?
B'desin değil mi şerefsiz? CT kapısından geliyor ya mal. Çok ses veriyorsun sen ya.
Oğlum boş yapma şimdi. Kapısından geliyor dedi. Aa.
<laughs> Oğlum ses veriyorsun bak şöyle geliyorsun. Kanka ne oldu? Alo.
Oğlum biraz değişik geldi ya.
<laughs> Mal mısın?
Oğlum hile gibi davranıyorsun, ben ne yapayım?
Bu arada 20'de bitsin, başka bir maç daha girelim. Ben bir AUG çekeceğim ya. FAMAS. No.
Abi sen beni alacaksın ki.
Oğlum hile falan açtığımı mı düşünüyorsun?
Abi ben iğrenç atıyorum bombaları. Sana hiç güvenmiyorum. Hiç hiç hiç.
Hayır, kendime flash attım. <laughs> Abi. Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz.
Ya. Var 8 canım 94 altınım var.
Ha!
Hile, hile.
Ha! Hayır. Ya yemin ederim hile değilim. Yemin ederim hile değilim.
Oğlum hem duman hem very heavy headshot var. Hile.
Abi bak headshot atmadım bak. Gittim abi. O
Headshot abi, headshot gözüküyor. Ben ne yapayım?
ya yendim. Gel lan tam bir tane daha maç var mısın? Var mısın? Tamam gel. Gel.
15 saniye bekle, çıkma.
Bekliyorum abi, yine eline bir vereyim de ağla. Abi ben hile açmayı bile bilmiyorum. Gelip bana hilesin hilesin diyorsun ya. Al bu sefer ben bombayı kuruyorum hatta. %100 çift baret de aldın değil mi?
Gayet alamıyorum ki. Alabiliyorum. Nasıl oğlum?
B'ye kurdum.
Oğlum abi noklik falan mı açtı çünkü 2 saniyede gidiyor.
<laughs> Hayır oğlum sen AFK duruyordun sanırsam.
Abi kaç tane vuruyorum ben bunu?
Oğlum 70 canım var.
Bakayım ben de
<laughs> Ha, yes!
Abi.
Oğlum 7 canım var. Azıcık daha vurursan ölüyordum. Mal mısın? Hop sen niye beni trolledin bu arada?
Ege.
Neye geleyim?
B B.
Abi sen beni trolledin şerefsiz. Abi niye video açıp trolledin daha demin? Daha demin değil, bir saat önce.
Yo.
Oğlum
Ne?
vole kaçtın lan ya gözümün önünde. Abi ben yalan.
B'ye geliyor musun?
Geliyorum.
Bak böyle falan açmadım, ben adam akıllı oynuyorum.
<laughs> Ya hadi lan orada. Abi gördük.
Bu arada B'de değil. B'deymiş.
<laughs>
Abi.
Aa vurdum mu ben sana? Hayır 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 hayır. Yo yo yo. Hayır. <laughs> Şey çok sekiyor ya. Oğlum boş yapma lan, hile falan değilim. Mal.
B.
Oğlum hile olsam daha demin alırdım zaten seni mal.
Sen beni normalde de alamıyorsun ki, hile değil.
Oh, abi hile olsam alırdım daha demin.
Hile değilsen yine B'ye gel.
Hile değilim lan, geliyorum be ya.
Ama B'ye finalden gel.
Şerefsiz. Bir de flash attı üstüne ya mal. Ne? Abi yemin ederim hilesin. Yemin ederim hilesin. Şerefsiz. Şerefsiz.
Negevli abi, Negevli taradım abi. Uf, efsane be.
Abi boş yapma.
Boş yapmıyorum kardeşim, ben doğruları ve gerçekleri söylüyorum.
Hadi lan oradan. Senin doğrun doğru değil. Abi param sadece Tek Nine'a bitti. Girdi, gitti. Abi hile olsam daha demin seni alırdım geriz.
Yo alamam. Nereye?
Abi sen B'de misin? Ben de B'den abi tünelden geliyorum zaten.
Tünel dışı geliyorsan ben sana hile derim.
Ya yemin ederim abi şerefsizlik yapma bak ya. Yemin ederim ya.
Yemin ederim.
Tamam gel lan B. Abi hile değilsen B'ye gel. Hile değilsen B'ye gel.
Değilim, geliyorum. B'ye sen nereden geleceksin ona göre.
Kapıdan geliyorum. Hayır kapıdan gelmiyorum. Şeyden geliyorum işte. Tünel o.
Tünel dışı gelirsen bu hem hilelisin belli olur.
Hayır tünelden gelmiyorum bu arada abi. İstediğim yerden gelirim. Ben sadece sana B'ye gel dedim. Ve abi belki de B'ye gitmeyeceğim.
Abi bana ne, öyle bir şey yok. B'ye gel dedim B'ye gel.
A'ya gittim. <laughs> A'da kurdum bile. Negev'le full fin seni tarayayım mı? Alttan geliyorsun değil mi? Ha! Oğlum! Ya yemin ederim şerefsiz. Şerefsizin önde gidenisin bu arada.
Hileyim aynen hileyim kardeşim.
Abi dur ben çevirmezsem şerefsizim bak. Çevirmezsem şerefsizim. Abi de Negev almış full tarıyor ya şerefsiz.
Şerefsiz. Tek attı. Vallahi bu sefer pompalı oynayacağım. Pompalı. Nova abi, pompalı almazsan şerefsiz. B'ye gelmezsen de yine şerefsiz. Abi full B'ye gel. Ya B'ye gelmezsen seni itiraz ederim sana.
<laughs> Ne diye itiraz edeceğim. B'ye gelmedi polis. B'ye gelmedi şerefsiz mi?
Abi hile olduğuna bak. Peki o zaman beni ilk oynadığımda nasıl abi kapı arkası vurdun?
Abi denedim, mal mısın?
Abi ama iki kere yaptın.
İki kere mi?
Evet abi, iki kere aynı anda.
Abi sen şerefsizsin ya, bir git. Ya yemin ederim git. Abi hile açmadıysam şerefsizsin.
Ne hile sen şerefsiz.
Ya abi volek açmışsın. Çok aşırı bariz.
Evet, böyle kaçınca zaten aim'im güzelleşiyor benim.
Aşırı bariz oğlum.
He, az önce gördük.
Abi dur ben çevirmezsem şerefsizim bak. Çevireceğim ben bunu. Sen süre diye bir şey yok.
Vallahi.
Çevirirsen helal olsun. Ama yani tünelden gelmesen de helal olmasın.
Ama mal mısın? Ben sana B'ye git diye bir şey mi söyledim? Ben sana B'ye git diye bir şey mi söyledim? Ha, nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Yes. Şerefsiz. Oğlum gel artık.
Evet. Seni öldüreyim tamam.
Ha beni de öldürürüm. Çevireceğim dediysem çeviririm. Abi bu arada abi sen hilesin lan. Abi o kadar hızlı geldin ki oraya.
Bombayı nereye koyduğunu söylemezsen ben de.
<laughs> Söylemek zorunda mıyım?
Evet.
Tamam.
Adam akıllı söyle işte. Tamam A gel.
Abi tünelden bir yerden geliyorum işte. Hangi tünel olduğunu bilemem.
B gel. Gel B gel anasını gel.
Abi bir şey söyleyeceğim de bir yerden sıkıyorlar abi.
Abi şaşırtma öyle. Bu arada sen o kadar kısa zamanda nasıl geldin abi?
Abi volek mi açtım hani? Tabii tabii. Abi bir git ya. Yemin ederim git ya. Hilesin işte ya abi. Volek açmış. Bir daha bir noclip açmışsın sanırsam. Çok hızlı gidiyorsun her yere.
Aynen aynen.
Ya. Ha ha.
Bunu bana sen mi?
Dur abi. Ben seni deşeceğim lan. Dur dur.
Kesin hile açıyor var ya şu an.
Ha ha ha. Şu an abi hile açtım ha bak. Bak şu an abi, şu an.
Tara tara tara.
Abi ben de video çekiyorum. Aşırı uzun oldu bak.
Abi nerede olduğunu söylemezsen tabii uzun olur.
Kanka.
Ne?
Abi bende abi bağlantı sorunu dedi. Abi bağlantı kesildi bende. Videomuz buraya kadardı. Bay bay.